Binlerce yıldır var olmak ne güzel ve ne kadar müthiş. Düşündüm de dünya üzerinde antik çağlardan bu yana ayakta duran bir tarihi sütunlar var, bir de anıt ağaçlar. Her ikisi de yüzyılların bilgeliğiyle yükseliyor göğe. Ama büyük bir fark var aralarında. Birisi katı, sert, cansız. Diğeri ise canlı, kıpır kıpır yaşıyor hala. Nefes alıyor, büyüyor, gelişiyor. Ve elbette her ikisi de çok değerli. Burası Yatağan yakınlarındaki Stratonike antik kenti. Burada binlerce yıllık sütunlar ve onlarla yaşıt zeytin ağaçları arasındayım. İçimi tuhaf, sonsuz bir huzurun kapladığını hissediyorum. Zeytin bu antik coğrafyanın en eski sakinlerinden. Tam bir Akdenizli. Doğanın mucizesi zeytinyağını insanlığa sunan muhteşem bir ağaç. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın Zeytinlikten Sofraya Zeytinyağının Hikayesi kitabı bu konuda meraklarına önemli bir kaynak sunuyor. Zeytinin ve zeytinyağının Anadolu topraklarındaki geçmişi binlerce yıl öncesine uzanıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Ne güzel gülleriniz, çok güzel.
Sağ olun. Seviyoruz biz gülleri de.
Çok güzel bir alan.
İşte kediler, köpekler, tavuklar, kazlar, tüm hayvanlardan var ve biz burada böyle bir onlarla birlikte bir yaşam alanı kurduk. Yani hem kazıyor hem restore ediyor hem onlarla birlikte bu alanda yaşıyoruz.
Çok heyecanlandım burayı görünce. Biraz isterseniz alanı bir gezelim isterseniz.
Olur, memnuniyetle dolaşalım buyurun isterseniz, olur mu?
Tamam.
Hep beraber yürüyelim şöyle.
Stratonikea'da yaklaşık üç bin beş yüz yıllık tarih süreci var. Onun her dönemden eserleri biz burada koruyoruz. Ve insanlar burada yürürken ya da gezerken bu tarihin, tabiatın, doğanın içerisinde o dönemlerin hepsini birlikte yaşasınlar istiyoruz. Yani insanlar yürüdüklerinde hangi dönemi, hangi dönemin eserlerini seviyorlarsa onu görsünler. Doğrudan ona dokunsunlar, onu hissetsinler istiyoruz. Onun için de geldiklerinde sevsinler ve gönüllerinde böyle bir Stratonikeia izi kalsın istiyoruz. Mesela burada on metre genişliğinde Helenistik dönemden beri kullanılan bir cadde var. Daha sonra eklenilen bir kilise var. Daha sonra aynı alanın Bizanslar döneminde kullandığı mezar alanı var. Burada bir tane doksan iki kişinin aynı anda kullandığı latrina var. Yanında bir Roma hamamı var. Arkada bir meclis binası var. Ağa konakları var. Ve bir elin parmakları gibi böyle. Ve burada siz yürürken bir an durduğunuzda, ayağınıza baktığınızda mesela şu an sizinle benim aramda iki bin iki yüz yıl tarih farkı var.
Evet.
Siz benden iki bin iki yüz yıl daha gençsiniz. Ya onun için bir elin parmakları gibi burada koruyoruz.
Evet, evet, taştan değil mi?
Her şeyiyle, tarihiyle, ağacıyla, florasıyla, faunasıyla birlikte.
Çok hoş, evet, değil mi?
Evet.
Zaman öyle bir şey işte.
Kesinlikle ya, bakın ya hiç aynı gibi ama <laughs> çok hızlı değişiyor, evet.
Size bağlı bir şey zaman.
Kesinlikle evet. Hadi devam edelim, gelin burada inelim. Günümüzden iki bin beş yüz iki bin altı yüz yıl önce insanlar burada elde ettikleri gelirlerle İtalya'dan, Yunanistan'dan, Mısır'dan hediyeler alıp eşlerinin üzerine takacak kadar zengindiler. Bunun kaynağı da esas zeytindi. Ve her dönemde bu önemliydi. Mesela biz şimdi bu durduğumuz bu meclis binasının duvarlarında da var zeytin. Onun tavan fiyatlarını belirlemişlerdi. Sadece beş tane ayrı zeytinin varlığını ve bunların fiyatlarının ayrı ayrı olduğunu, bunun da pazarda çok satıldığını, onun için de karışmasın diye fiyatlarını belirlediğini biliyoruz. Bu bölgede biz sadece ağaç anlamında yaklaşık en az iki bin yılından daha yaşlı olan bir ağacı Lagina'nın girişinde biz biliyoruz. Onu da orada korumaya aldık. Bu kentin içerisinde sekiz yüz dokuz yüz yıllık zeytin ağaçları var. Bölgede var zaten. Yani şimdi bu bölgede iki bin yıllık zeytin ağacı görmeniz yani sürpriz değil.
Peki siz bu kazı etrafındaki zeytinlerde de üretim yapılıyor mu? Yani e, çevre yöredeki halk buradan tarım da yapıyor aynı zamanda.
Tabii tabii. Tabii tabii aynı. Bunların esasında en önemli gelir kaynağı o. Yani iki bin yıl önce nasılsa, işte bin yıl önce nasılsa şimdi de öyle. Buradaki insanların en önemli gelir kaynağı o. Yani şimdi düşünün, siz Kasım Aralık aylarında gelmiş olsanız böyle o tarlalarda, o bahçelerin her tarafında böyle bir zeytin toplayan, zeytin taşıyan, zeytin götüren insanlar da oradan görüyorsunuz. Ve onların çeşit çeşit böyle salamurasından ayrı, yağından ayrı, diğerlerinden ayrı, yaşını, yağlısını, kurusunu böyle farklı farklı yapıyorlar. Şimdi ben de mesela buradan alıp kendi evime zeytinleri götürüyorum ve halen de onların en önemli gelir kaynağı.
Yani antik dönemden aynı şeyi yapıyor. Antik dönemde bugün de devam eden bir şey var.
Aynen, müthişsiniz, aynı. Hiç değişmiyor esasında. Sadece insanların e, ne diyeyim yaşadıkları devir farklı. Yoksa zeytinle, onun kullanımıyla, onu yemeklerde kullanmalarıyla, ikram etmeleriyle ilgili her şey aynı. Yani düşünün, o binlerce yıl zeytinyağına banarak ekmek yiyorlardı ya, şimdi öyle. Aynı şey devam ediyor.
Kazılarda elde edilen bulgular, o dönem yapılan yarışmalarda dereceye girenlere ödül olarak zeytinyağı verildiğini gösteriyor.
Bu gördüğümüz e, anıt ağaç bir zeytin ağacı ve Akdeniz'de yetişiyor herhalde. Coğrafyası hakkında sadece Akdeniz'de mi yetişiyor? Başka bölgelerde de, e, coğrafyalarda da mı yetişiyor mu acaba?
Ee, şu anda içinde bulunduğumuz alanda Lagina Antik Kenti'nde bir anıt ağacın yanında bulunuyoruz tabii ki. Ve e, sizin de söylediğiniz gibi tamamen Akdeniz'e özgü bir ağaç türü, zeytin ağacı. E, ama bu tabii yayılış olarak baktığımız zaman şu an günümüzde e, Amerika, Meksika, e, Güney Amerika, e, tüm Akdeniz ülkeleri e, ve e, Çin, Avustralya, Yeni Zelanda ve Güney Afrika'da bulunmakta. Tam bir Akdeniz e, türü kesinlikle. Yani tabii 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 kesinlikle, yani Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü ya da ona yakın iklimlerde e, sürebiliyor yaşamını.
Fark ediyor mu? Fark ediyor. Çok da sağlam bir ağaç. Ne, nedir bunun şeysi?
Gerçekten dayanıklı bir ağaç. E, mesela şu anki ağacımız işte iki bin yaşında e, bir anıt ağacın yanındayız.
Hı hı.
E, aslında kendi kendini yenileyen, hani ağaç içinde normalde özünde çürüme yapsa da dışarısına doğru büyüme yapan ve kendisini hayatını devam ettiren bir ağaç türü. E, ve inanılmaz dayanıklı bir ağaç çünkü kuraklığa, birçok duruma karşı kendi kendini geliştirmekte. Yaprakların üzerindeki stomalarında mesela bunları açıp kapayarak Ya da çok fazla güneş ışığında o yaprak dokusunu kalınlaştırarak bir direnç oluşturuyor ve uyumlanıyor. O su azalsa da, nem azalsa da uyumlanıyor ama tamamen Akdeniz iklimine uygun bir ağaç türü. Zaten bildiğiniz gibi ana vatanı burası, Türkiye. Daha çok Mardin, Hatay'ın bulunduğu bölgede başladığı söyleniyor geçmişte ve buradan yavaş yavaş işte Fas, Tunus, Afrika'ya üzerine gidiyor. Bir kısım kol Ege adalarından Yunanistan, İspanya ve İtalya'ya ulaşıyor. Bir kısmı da Pakistan ve Çin üzerinden dünya üzerinde yayılıyor yavaş yavaş.
Peki merak ediyorum, mesela toprakta acaba nasıl bir toprak seviyor? Böyle bir anıt ağacı nasıl yetişebiliyor?
Toprak
Bu, bu zaman nasıl şey yapabiliyor?
yani aslında çok kanaatkar bir ağaç. Ee, siz de bilirsiniz, birçok yerde görürsünüz. Ee, dağların böyle kayalık yamaçlarında, güney bakılı, kurak, bizim hani çorak arazi dediğimiz alanlarda zeytinler gayet güzel tutunup orada yaşayabiliyorlar. Normalde aslında kireçli toprakları ve e, geçirgen e, toprakları seviyorlar. Ama e, yine de birçok yerde oraya uyumlanan e, kanaatkar bir tür. E, çok fazla su tüketmeyen bir tür.
Su konusunda farklı yani. Kurakta da yetişebiliyor, kayalarda da yetişebiliyor.
Tabii ama aynı şekilde dediğim gibi Akdeniz iklimi çok önemli. Yani bu daha çok kışın e, yağış alan, yani yaklaşık e, altı yüz sekiz yüz elli e, milimetre yıllık yağış alan ama bu yağışı kışın alan e, ortamları seviyor. E, yazın da e, çiçeklenmesini yaparak meyvesini üretmeye çalışıyor. O zaman çok yağış isteği olmuyor.
Hı hı. Peki bu ağaç sizce neden, bu anıt ağaç olmasının nedeni nedir? Mesela bazı ağaçlar anıt ağaç olabiliyor, bazıları olamıyor. Nasıl oluyor bu iş? Bazıları ölüyor. Bu, mesela bu kalmış bir anıt ağaç.
Tabii haklısınız. Yani aslında e, zeytin ağaçları aşılandığı takdirde e, çok daha yaşı düşüyor. Yani e, onların verimli üretim, zeytin üretimi yapılabildiği durumlar çok daha e, yüz yaşında, elli yaşında, yetmiş yaşında kadar düşebiliyor. Ama zeytin kendi doğasında inanılmaz uzun ömürlü bir ağaç, ölümsüz bir ağaç bildiğiniz gibi.
Stratonika'ya geldiğimde çok heyecanlandım. Çünkü ilk Türk bilim adamlarının yaptığı bir kazı bu, değil mi?
Evet, bu bölgede Osman Hamdi Bey'in ilk kazı yaptığı, Osmanlı adına ilk kazı yaptığı yerden birisi burası. Buraya geliyor, bu alanı dolaşıyor. Esasında o dönemde Lagina Hekate kutsal alanda kabartmalar ve eserler açıkta. Ve o dönemde buradaki eserleri İstanbul'a götürmek için bin sekiz yüz doksan bir ve bin sekiz yüz doksan iki yılında burada çalışıyor ve eserleri götürüyor. Onun için de esasında burasının arkeoloji tarihi açısından da önemi çok ayrı.
Çünkü Osmanlı'dan birisinin Batı Anadolu'da ilk kazı yaptığı ve eserleri yurt dışına gitmekten e, kurtarıp İstanbul'a götürdüğü yer.
Ve Arkeoloji Müzesi'nde bulunuyor şimdi.
Kesinlikle evet, İstanbul Arkeoloji Müzesi.
Tıpkı e, diyorum ki anıt ağaçlar gibi anıt kişiler de var, insanlar da var. Tıpkı Osman Hamdi gibi.
Kesinlikle, kesinlikle. Onlar da çınarlardan, zeytinlerden birisi bence.
Ve evet, zeytinlerden.
O eski fotoğrafları da var. Biz şimdi çalışıyoruz. Hakikaten onların o dönemdeki çalışma şartlarına baktığımızda gerçekten biz şimdi çalışıyoruz demiyoruz. Şimdi vinçleri kullanıyoruz ama aynı büyük bir bloğu taşımak için yirmi kişinin iple bağlayıp kenara aldıkları o kabartmalar hayvanların sırtında ta limanlara kadar götürdükleri, oradan İstanbul Arkeoloji Müzesi kurdukları o dönemdeki heyecanı esasında görmek lazımdı.
Değil mi?
İnanılmaz da ya birisi. Gerçekten seven de birisiydi. Osman Hamdi Bey de buraya geldiğinde eminim ki en çok sevdiği ve en çok yediği şeylerden birisi zeytin ve zeytinyağıymıştır.
Evet, yani.
Çünkü bu bölgede bence e, insanların damarlarında akan kan gibi zeytin.
Evet.
Yani zeytinyağı olmasa e, yaşam damarları kapanmış olur bence bu bölgedeki.
Evet, evet, evet.
Çünkü ben de öyle. Ben de bir Akdeniz'den ya gelen birisiyim ama buraya geldiğimde zeytini, zeytinyağının keyfini daha çok açıkçası ya sevdiğim ya hatırlıyorum.
Bu anıt ağaç hala e, verimli mi? Yani zeytin üretiyor mu?
Normalde tüm kültüvarlarda, kültüvar olan ağaçlarda bu süre çok azalır ve yaşlandıkça verim ve üretim düşer.
Hı hı.
E, Fakat zeytin biraz bu konuda enteresan bir tür. Çok yaşlansa da e, yine de o ürünü vermekte. Hatta bunun örneklerinden bir tanesi e, bildiğiniz gibi Girit Adası'nda bulunan üç bin yaşındaki anıt ağaç milli bir değer olarak orada bulunuyor ve her yıl binlerce insan ziyaret ediyor.
Hı hı.
Hala ürün vermeye devam ediyor. E, Hatay'da bunun örneği var. Yılda üç yüz kilogram veriyor mesela anıt ağaç yine aynı şekilde. Yani yine ürün vermeyi sürdürüyor.
Hı hı.
Sadece şey hani o koşullar çok uygun değilse e, şey azalıyor, ürün azalıyor.
Peki bir anıt ağacı nasıl koruyabiliriz? Mesela e, Lagina var, Stratonika'ya gittik. Hep korunması gerekiyor. Bu ağacın da, anıt ağacın da, zeytin ağacın da korunması gerekiyor.
Evet.
Ne yapmamız lazım bu ağaçları iyi korumamız için?
Hani içinde bulunduğumuz şey de baktığınızda hep tarihi antik kentlerin içerisinde e, onlarla bütünleşen e, muhteşem e, canlılar. Yani bir yandan tabii kayalara bakıyorsunuz, sütunlara bakıyorsunuz ama bir yandan da bu hala canlılığını sürdüren, o tarihe tanıklık etmiş ağaçları yaşamak çok güzel bir şey tabii.
Ağaçlar.
Yani bu inanılmaz bir şey. Çağımızda özellikle Türkiye için e, su çok büyük önem arz edecek gelecekte. Yani bugün de çok önemli ama gelecekte bu daha da önemli olacak. Çünkü hatırlarsınız çocuk çağlarımızda işte Türkiye elli yıl sonra çöl olacak deniyordu.
Hı hı.
Yani susuzluk başlayacak deniyordu.
Ben de kendi kısacık yaşantımda hani bu ağaçlara göre binlerce yaşa kıyasladığımızda o küçücük ömrümüzde mesleğe başladığım ilk yıllarda e, sığla ağaçlarında ölçüm yaptığımda çizmelerin üzerinden su girerdi ve her taraf sularla kaplıydı. Şimdi sular giderek çekilmekte, yer altına doğru inmekte. E, bu yüzden su gelecekte çok önemli olacağı için de doğal olan bu ağaç türlerimizi, kuraklığa dayanıklı zeytin ağacı gibi türlerimize sahip çıkmak, onları korumak çok önemli. Ee, Sizin de isminiz gibi <laughs> gayet kıymetli bence bu su.
Dünyanın her tarafına gönderiyorlardı burada. Mesela burada topraklar zeytinleri o pişmiş toprak kapların içerisinde dolduruyorlar ve buradan limanlara götürüyor. Limanlardan deniz aşırı ülkelere götürüyorlardı.
Neyle götürüyorlardı taşıma?
O aynı pişmiş toprak amforalar değil, tabii ki gemilerle götürüyorlar.
Tekneyle mi acaba? Gemilerle götürüyorlar.
Ağaç kimi zaman meyvesiyle var insanın hayatında, kimi zaman gövdesiyle yeni yolculuklarda. Binlerce yıl önce Fenikelilerin yaptığı gibi bir ağaç tekne olup yolculuklara çıkardı insanlığı, yeni medeniyetlere taşıdı.
Müthiş bir şey, e, tezatlık var. Hem yumuşak, hem çok dayanıklı, hem sert.
Evet, evet. Bir de şöyle şimdi antik dönemde teknelerdeki bugünkü gibi koruyucu malzemeler kullanılmıyor. Ama o kadar değişik, güzel, doğal bir şey var ki burada da. Deniz suyu, tuzlu su, güneş ağaçları nasıl sağlamlaştırıyor biliyor musunuz? Salamura diyoruz biz ona. Hani üç dört sene sonra teknedeki ağaca çivi bile çakamıyorsunuz. O kadar sertleştiriyor ve koruyor ağacı. Tuzlu su ve güneş ağacın esas koruyucusu.
O, ama bu renk de çok güzel bir renk. Değil mi?
Evet, değil mi? Çok hoş.
Baksana şu çok güzel.
Gerçekten öyle. Evet.
Dokunması da çok güzel.
Dokunma ve kendiliğinden de böyle inanılmaz bir temizlik, rende, zımpara gibi olmuş oluyor rüzgarla, güneşle birlikte.
Evet.
Ağaçlar da böyle ipek gibi bir yüzeye sahip oluyor. Doğa aslında her şeyi hallediyor da hep biz karışıyoruz, bozuyoruz onun dengesini.
Peki ne diyor da? <laughs> Peki Mualla, siz nasıl başladınız aslında?
Evet.
üç yüz altmış derece nedir? Bize anlatır mısın?
Ya bu biz ülkemizi çok seviyoruz. Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. İnsanlık tarihinin başladığı topraklar burası ve çok güzel denizlerimiz. Akdeniz, Doğu Akdeniz, büyük bir ticaret ağı var Akdeniz'de milattan önce üç binde, beş binde. E bu, evet, bu bizim çok ilgimizi çekti yani.
Neler neler üretilmiş?
Çok güzel gemiler var, yük taşıyorlar. Akdeniz'de güzel ticaret yapıyorlar.
Mesela ne üret, ne taşınıyor?
Her şey taşınıyor yani kumaştan tutun, Reçine ham maddesinden tutun ki bu her yerde kullanılıyor. Ham, cam ham maddesi, efendim amforalar içinde şaraplar, tahıllar. Tabii bu bizim denizci olarak da böyle bir yönümüz de var. Çok ilgimizi çekti. Bu gemiler nasıl olabilirdi diye. İlk Uluburun'dan başladık.
Öyle mi? Ha.
İlk Uluburun teknemiz, evet.
Hı hı.
O bilen, şu an bilinen dünyanın en eski teknesi.
Hı. Hı hı.
Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Kaş Uluburun'da batmış günümüzden üç bin üç yüz yıl önce.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ee, ondan sonra Kibele'yi yaptık, bu güzel kızımızı. Bu da bir İyon teknesi.
Hı hı.
Biliyorsunuz şu an İonya'dayız, Klozemenai'deyiz. Klozemenai topraklarındayız. Perslerin Anadolu'yu göçünce, göçüyle İyonyalılar göç ediyor ve Foçalılar Marsilya'yı kuruyor. Bu gemilerle Akdeniz'e açılıyorlar. Biz de bunu yapıp Akdeniz'e gittik. Yıllarca o kadar çok hazırlandık ki çok konuştuk bunları. Sonunda işte iki bin dört yılında İzmir Urla'ya geldik. Biz aslında İstanbulluyuz. Ee, bir sürü arkadaşımızla birlikte işte Uluburun teknemizi yapmaya başladık. Dört ayda yaptık Uluburun teknesini ve onunla çok güzel bir Akdeniz yolculuğu yaptık Doğu Akdeniz'de.
Nerelere gittiniz?
Kıbrıs'a gittik. Marmaris'e gittik önce. Oradan Rodos'un altına indik otuz altıncı paralele. Oradan e, doğuya dönüp e, Kıbrıs'a vardık. Çok güzel bir yolculuktu ve çok heyecanlı bir yolculuktu. Çünkü ilk yolculuğumuzdu o. Hava da biraz sertti, denizde çok dalga vardı.
Bir de sizin Marsilya yolculuğunuz var.
E, evet, onu Kibele ile yaptık.
Heh.
Kibele ile elli dört güne süren bir yolculukla e, yelken ve kürekle Marsilya'ya gittik. Şimdi bu üzerinde olduğumuz tekne de bir Fenike teknesi.
Hı hı.
Fenikeliler de e, Akdeniz'de çok önemli bir uygarlık, çok büyük bir uygarlık. Onlar da çok büyük bir ticaret ağı kurmuşlar Akdeniz'de. Ve çok önemli de at başlı, hipoi dediğimiz at başlı çok özel bir tekneleri var, tekne tipleri var. Yani onu gördüğünüz zaman Fenike teknesi bu diyorsunuz. Bununla bir İspanya yolculuğumuz olacak. İnşallah önümüzdeki sene planlıyoruz bunu.
Aslında şey gibi yani bir, o, o kadar bir deneyim var ki değil mi? Yüzyılların getirdiği bir deneyim anıtlaşmış aslında bütün hepsi baktığın zaman anıt gibi.
Evet, doğru, doğru, doğru. Evet, anıt tekneler bunlar.
Anıt tekneler değil mi?
Doğru, doğru.
Anıt ağaçlar var, evet.
O günü bize çok iyi anlatan e, anıtlar bunlar aslında. Çok doğru bir tespit. Evet, haklısın.
Sert ve dayanıklı, bir o kadar da esnek, sağlam ve güçlü ama gerektiğinde narin ve yumuşak. Ne mükemmel bir tezat bu.
Benim merak ettiğim antik dönemde nasıl yapılıyordu bu tekneler? Nasıl bir teknoloji uygulanıyordu?
Evet, günümüzden çok farklı bir teknoloji gerçekten, hem de zor bir teknoloji. Ama o kadar uzun süre kullanılmış bir teknoloji ki bu. O da şaşırtıcı. Bu kadar zor bir teknoloji bin sekiz yüzlere kadar e, milattan sonra kullanılmış. E, bakın şöyle bir şey. Zıvanalar.
Hı hı.
Aa, iki tane ağaç böyle kaplama ağacı diyoruz biz, teknenin dışını oluşturan ağaçlar bunlar. Ağaçlara böyle delikler açılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra zıvana dediğimiz bu tahtalar bunun içine böyle oturtuluyor. Karşıdaki delikle bu ağaç birbirine denk getiriliyor.
Efendim, bir dakika. Tahta çivi. Demir yok ya, her şey ahşap o dönemde. Tahta çivilerle de bunlar birbirine bağlanıyor. Ve evet, böyle bir geçme sistemi ve buna bir de üç tane boyut veriliyor.
Geçmeli oluyor.
Çünkü teknede biliyorsunuz bombeler, eğimler, yukarı doğru, aşağı doğru. Yani ağacı bir hamur gibi işleyip bir de bu zıvanalarla, kavelalarla uğraşıyorlar. Gerçekten çok zor bir yöntem. Biz projelerimizde bunu uyguluyoruz. Bayağı zorlanıyoruz ama artık öğrendik on sekiz sene sonra.
Yani aslında sizin yaptığınız bir arkeolojik kazı gibi bir şey yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, evet, evet. Onları tekrardan aynı şekilde yapıp canlandırmaya çalışıyoruz tekneleri.
Bir de bir de benim merak ettiğim mesela ağacı aldığınızda kuru mu oluyor ağaç?
Hayır.
Yaş mı yapılıyor? Biraz ondan bahsedin.
Şöyle, şimdi biz mobilya yapmadığımız için tekne yapıyoruz. Teknecilikte o kadar farklı ağaçlar kullanılıyor ki ormana gidiyoruz biz. Ormana bakıyoruz. Mesela çok güzel böyle yamuk çıkmış bir dal. O harika bir bodoslama olur diyoruz.
Hı hı.
Çok güzel eğimli bir ağaç, kendinden eğimli. Hiç fazla şey uğraşmaya gerek kalmadı. Onlardan bunlardan çok güzel posta olur diyoruz. Tabii ki yaş oluyor ağaçlar, yeni kesim oluyor. Sonra onları çeşitli yöntemlerle kurutuyoruz. Ki eminim ki antik dönemde de bunlar kurutuluyordu. Çünkü yaş ağaçtan bir tekne yapmak daha sonrası için çok büyük bir zorluk. O ağacın kuruması, ölçüsünü kaybetmesi, yani o kullanılamaz hale bile gelebilir tekne.
Hı hı.
E, Bence antik dönemdeki insanlar şu anki bizden daha akıllı olduklarını düşünüyorum. Çünkü yaptıkları, bize bıraktıkları eserlerden de bunu anlıyoruz. E, mutlaka onlar da kurutuyorlardı ağacı. Bizim gibi.
Kurutuyorlardı ve bir de aslında bakıyorlar herhalde. Bu ağaç şu gövdesi olur, öyle mi bakılıyor?
Tabii, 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 evet, evet öyle bakılıyor gerçekten.
Nasıl bakılıyor?
Çünkü biliyorsunuz teknede hangi eğimli ağaçlar kullanılacak. Ona göre de ormanda gezip bakarken de ah, bu, bu buna yarar, bu buna yarar diye onları çok güzel ayırt edebilip onları alıyorsunuz. Bugün de biz hala aynı şeyi yapıyoruz.
Peki.
İşte tomruklar ormandan getiriliyor. Büyük e, testerelerle, çift taraflı elle o tomruklar dilim dilim e, bugünkü bizim e, kalas dediğimiz e, dilimler haline getiriliyor. İşte kurutuluyor onlar, aralarına parçalar konup havalandırarak kurutuluyor. Daha sonra da işte bronz keserlerle, biz bakın bunları işte ikonografi dediğimiz e, antik dönemde insanlar neyi nasıl yapmış, Mısırlılar iyi ki bunları duvarlara çizmiş.
Hı hı.
E, bütün bu aletlerin hepsinin çizimleri var Mısır ikonografilerinde. Biz de onlardan bakarak el aletlerinin hepsini hemen hemen bütün el aletlerini yaptık. İşte bu bronz e, keser, bakın böyle taşlar koyuyorlar uçlarına.
Hı hı hı.
Böyle keserler yapıp ağaçları başlıyorlar yontmaya.
Hı hı.
Yonta yonta işte omurgasını, postalarını, kaplama tahtalarına şekil veriyorlar. Mesela matkapları var. Küçücük el matkaplarıyla demir. Onlarla e, bakın şurada E, delikler delmeye çalışıyorlar. Böyle böyle el hareketiyle küçük delikler delmeye çalışıyor. Bu ne bronz uçlarla yine. Tabii çok uzun süren bir imalat süreci oluyor bu. Çünkü biz de bunu denediğimizde gördük. Yani bugünkü şey bambaşka, çok daha kolay tekne yapmak bugün. Antik dönemde çok zor.
Zor.
İstedikleri şekil verilerek devam ediyor.
Yani ağaç aslında insanın yaratıcılığıyla başka bir şeye dönüşüyor.
Tabii, tabii, tabii. Düşünebiliyor musunuz işte ormanda gördüğü bir ağacı taşıyıp yerine orada onu bir tekneye dönüştürüyor.
Tekneye dönüşüyor.
E bu tamamen insan yaratıcılığı.
Uçsuz bucaksız deniz ve üzerinde sonsuz gökyüzü ve iki sonsuzluğun arasında ağaçtan bir tekne. Belki de tüm hikaye böyle başladı. Binlerce yıl önce yapılan ilkel bir tekne ve onunla çıkılan yolculuk. O zamanın imkanlarıyla bu tekneyi yapan elleri düşünüyorum. Keserleri, testere tutuşlarını, ağırlık noktalarını, açılarını hesaplayıp ahşaba şekil verişlerini, çizgilerimle onların izini sürüyorum. İlkel bir atölyeyle başladı her şey, merak insanı yola çıkardı. Yeni dünyalar keşfedildi, uygarlıklar kuruldu, gelişti. Bir ağaç vardı bu büyük yolculuğun başladığı noktada.